Kaydını çözdük ve zamanın ışığı oldu insan. Topraklar altına döndü, simyanın ruhu oldu insan. Yarınlar dünde ve dün ruhta harmanlandı ki zaman insanda sırrını aştı. Korkuyoruz dediler kapıya gelenler. Kapıyı açıp girmeye korkuyoruz. Yüreğimizdeki gölgeyi kustuk. Kustuğumuz gölge nefes aldı ve canavar oldu yarınlarda. Canavarla karşılaşmak, yürekle karşılaşmaktı ki kabul etmekti günahını ve yarınlardaki karanlığını. Kaçtık, kaçtık kapılara varmaktan, insan olmaktan ve insanlaşmaktan. Kolay değildi, ağır yük taşıdık fakat kaçtık, dediler gelenler. Ve deriz ki, biz zamanın meclisinden tanrıların ışığı ile doğayı yaratan insan. Biz simyanın altını ve simyanın altına çeviren ışığı olan insan. Felsefe taşı yüreğimizdir. Yüreklerde uyandığında uyuyan insanlaşmaya çalışan ruh yaratır doğayı ve doğa ananın kucağıdır ki dönüştürür ekmeği ve yaşamı. Dönüşen insan ve dönüşülen ışıktır. Dün karanlık, şimdi ışık ve yarın aşıktır. Şimdilik.